Kenti yönetiyorsunuz. E, Recep Zıpkınkurt'u desteklemiyor musunuz derseniz bana, desteklemiyorum.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne Televizyonu ekranlarında yayınlanan Gündem Özel programına katılarak Edirne Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerine ilişkin önemli ve çarpıcı açıklamalarda bulundu. Başkan Gürkan, mevcut ETSO Başkanı Recep Zıpkınkurt'un yerel bir gazeteye verdiği açıklamasında ETSO seçimlerinin iki Recep'in arasında geçeceği şeklindeki açıklamasına aynı kulvarda değiliz yanıtını verdi.
Sayın Zıpkınkurt bir açıklama yapmış Edirne'deki yerel e, gazetelerden birine. E, hatta bugün Serkan Çağrı'yla bir basın toplantımız vardı. E, orada o gazeteci arkadaşı da gördüm. Gazeteci arkadaş dedi ki e, Recep Zıpkınkurt özellikle bunu manşet, bu sözü manşet yapmamızı istedi dedi. Ne, nedir o söz dedim. Bu iki Recep'in seçimi ya da yarışı olacak ya da savaşı olacak gibi.
Bu seçim Recep'lerin yarışı olacak. Seçimi olacak.
E şimdi Mehmet Bey, e, savaş ya da yarış denkler arasında olur. Mesela maratonda maratoncular koşar. yüz metrede yüz metreciler koşar. Şimdi biz denk değiliz Sayın Zıpkınkurt'la. Aynı kulvarda değiliz. Sayın Zıpkınkurt benimle yarışmak istiyorsa, savaşmak istiyorsa iki bin yirmi dörtte seçimler var. Gelir bir partiden, hangi partiden istiyorsa aday olur, çıkar karşıma. Ha, o zaman gerçekten yarışırız. Recep Gürkan'la yarışmak nasıl bir şey? Ben kendisine gösteririm. Bugüne kadar çok kişiye gösterdim.
Peki.
O bir sivil toplum örgütünün başkanı. Yani belli bir kitlenin başkanı, ben halkın başkanıyım. Ben e, bir kez milletvekili, iki kez de belediye başkanı olarak halktan, doğrudan halktan yetki alarak bu görevlere geldim. Ve üç kez halkın karşısına çıktım, üçünde de kazandım Allah'a çok şükür. Halkıma da minnettarım. Halktan yetki almış biriyle bir S T K'dan yetki almış birinin aynı e, eşit olmasını herhalde kimse bekleyemez.
Başkan Gürkan, Zıpkınkurt'un seçimlerde zorlandığını, bunun da uyguladığı taktiklerden belli olduğunu ifade etti.
E, zannediyorum seçimlerde zorlanmaya başladı ki e, bir düşman yaratarak kendi etrafındaki e, arkadaşlarını, sempatizanlarını ya da beni sevmeyenler doğaldır, vardır. Beni sevmeyen, benimle beraber yürümek istemeyenleri kendi tarafında bloklaştırarak seçilmesini garanti alması, e, altına almaya çalışıyor. Recep Bey'in taktiği bu. Yani Büyük Recep'in taktiğini uyguluyor. Bir düşman yarat, bu Goebbels'in de taktiğidir. Hitler'in baş propagandisti Goebbels'in taktiğidir bu. Bir düşman yarat, ee, onunla ilgili bir yalan söyle ama öyle büyük bir yalan söyle ki başta sen dahil herkes inansın. Ee, onu sevmeyenler ve seni sevenler etrafında kemikleşsin senin. Ama bu ucuz numara. Edirne'de tutmaz bu. Şimdi e, siz kenti yönetiyorsunuz. E, Recep Zıpkınkurt'u desteklemiyor musunuz derseniz bana, desteklemiyorum.